Agresif politikaları ülkeyi bir uçurumun kenarına getirdi.
We do have uh, has been established in two thousand three. Yes, we do have a, an in-house differences from time to time.
Çok açık bir şekilde söylüyorum. Ya bir araya geleceğiz ya da birbirimizi rahat bırakacağız.
But Nouri al-Maliki aggressiveness,
Ama bu ikisi de barış içerisinde olmalı.
sensible management and relationship with others, in fact, push the things, in fact, to reach the crossroad.
Kan akıtılmasına gerek yok.
I am saying
Ülke gerçek bir iç savaşın eşiğine gelmeden dışarıdan bazı aktörler bu duruma müdahale etmeli.
or we release.
My last question would be about
Son sorum Suriye'deki iç savaşla ilgili olacak. Oradaki durum Irak'ın iç politikasında da gerilim yaratıyor. Durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
One of the major aspirations for the uh, Syrian people is to restore a real state of law,
Suriye halkının en büyük isteği ülkede hukuka bağlı bir yönetimin geri gelmesi.
uh, to put an end for this tyrannic uh, dictatorship.
Halk, Beşar Esad'ın diktatöryel rejiminin son bulmasını istiyor.
Now, unfortunately, we are
Irak'ta da aynı sorun var. Bir diktatörlükle karşı karşıyayız.
we are facing a real, a new dictatorship called Nouri al-Maliki.
Sorularımızı yanıtladığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Irak Cumhurbaşkanı Yardımcısı Tarık el-Haşimi konuğumuzdu. Son zamanlarda Irak'ta artan gerilimi değerlendirdi. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.